Bunun gramı ise on beş nokta yirmi yedi.
Nerede?
Yok arkadaşlar. Evet.
Hepsi
Ne sorun?
Evet.
yüz elli mi?
Evet.
Baba. Ben fiyat vermiyorum, indirim istiyorum.
Buyur.
İndirim istiyorum. Fiyat vermiyor.
Sen bilirsin.
Ne
Ne kadar
İndirim
Çok yükseldi mi altın?
Altın çok yükseldi. bin iki yüz otuz üç lira. Altın benimki de çıkıyor. Düşmüyor ki.
Orada
Hmm.
Diyarbakırlı Mehmet dolandırıcı Abdullah Tekin.
Bu da bu kadar.
İndirim
İndirim tabii.
Tamam, sistem yüz elli beş haber veriyordu.
Evet, öyle oluyordu. Ben o bir yıl, iki yıldan beri
Bekleyen güvenlik de şey değil. Ha, herhangi bir alarm duymamış yani. O zaman.
zaten çalmamış ki duyulsun zaten.
Yani sen
Hayır, bu, bu duyulur bu ses.
Bu ses durmuyor. Tamam, anladım ben. Yani sen gelene kadar durmazdı o zaman yani.
Tabii durmazdı yani.
Kapatma.
Ve alarm halletmiş.
Şimdi bu olayın e, hikayesi şu. Efendim Reşat. İyi günler. Ben Osman Şat. Yaklaşık üç yıldan beri Başakşehir, Kayaşehir, Park Mavera bir'de kuyumculuk işiyle uğraşıyorum. yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi üç tarihinde dükkanımı kapattım, eve gittim. Sabah sahura kalktığımda dükkanı her gün rutin bir şekilde kontrol ediyorum kamera üzerinden. Bugün de sabahleyin baktığımda dükkanın çok darmadağın olduğunu gördüm. O saatten sonra dükkana geldim. Dükkana geldim, polislere haber verdim. yüz elli beş aradım. Güven, Park Mavera bir güvenliği, güvenlikli bir site olmasına rağmen bizim işletmemiz böyle soyulmuş. Yaklaşık on milyon lira gibi bir maddi hasarım var. Bu konudan dolayı işlerini yapmayan kişilerden davacı olacağımı etmek istiyorum, bilsinler. Ben sabahleyin kameraya bakarak bunun ben farkına vardım. Eğer ben kameraya bakmamış olsaydım kesinlikle e, sabahleyin saat dokuz gibi veya da on gibi dükkanı açtığımda farkına varılıyor olacaktı. Yani buradaki biz bu Park Mavera bir sitesine e, güvenliğimizi ödüyoruz, temizlik parası ödüyoruz. Hepsini ödediğimiz halde bunlar görevlerini yerine getiremediler. Bundan dolayı e, çok üzgünüm. <laughs> Ya öyle bir şey söylüyorsun ki vallahi bile çok duygulanıyorum. Yani bu, bu kelimeler anlatılamaz yani. Benim ben yirmi yıldan beri ben kuyumculuk yapıyorum. yirmi yıllık kuyumculuğumu üç dakikaya sığdırmışlar. Bu, bu insanlar. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi? Böyle bir haksızlık olabilir mi? Şimdi ben bu konuda size şöyle bilgi vereyim. Ee, bizim alarm sistemimiz ve güvenlik sistemimiz son sistem. Yalnız biz bu sistemlerimizi bir firmaya bağlı olarak çalışıyorduk. Ben yaklaşık iki yıldan beri böyle bir yerle çalışmadım. Çalışmamamın sebebi de gevşek gördüğümden dolayı ve bazı e, firmalar da geliyorlar, bizden teklif istiyorlar. Onlar da böyle sadece para amaçlı çalıştığından dolayı ben böyle bir yerle çalışmadım.
Yani kesinlikle görevlerini yerine getiren bir kişi olsalar, firmalar olsalar ben kesinlikle çalışmak isterim.
yirmi üç on bir iki bin yirmi bir'de aynı bölgede soygun yaşadık. Yine beş tane eli silahlı terörist, hatta eşkalleri belli. üç tanesi cezaevinde, ikisi yurt dışına kaçmış. iki tane hala yakalanmadı. Altınlarımızı kesinlikle ulaşamadık. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Özellikle bu Başakşehir bölgesinde MOBESE kameralar yetersiz. Eşkallere ulaşmaları biraz zaman aldığı için hırsızları yakalanmaları problem oluyor. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne de gittik. Başakşehir Belediyesi'ne de müracaatta bulunduk. Bu civara, bu bölge özellikle Başakşehir merkez ve Kayaşehir'de MOBESE kameralar istiyoruz. Güvenliğin daha sık arttırılmasını. Tabii ki tedirgin etti. Bu özellikle kepenk kopyalamaları, e, ondan üç dört ay öncesinde bilginiz varmış. Mesela yine dükkana girişimde bulundular. Metro Kent var, Masal Kuyumculuk, onun kepengini kırmaya çalıştılar. Ben de onu düşünüyorum işte, özellikle de işte emniyete de gittiğimde MOBESE kameralar özellikle buraya birkaç tane kurulmasını rica ettik emniyetlerde. Borç ödüyoruz, benim mesleğim bu, gidecek başka yerim yok. Sağ olsun esnaf arkadaşlarımız biraz destek verdiler, devam ediyoruz. İşte olan borçlarımızı ödüyoruz. Yine hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Zor şartlar altında da olsa da. Ya özellikle artık içeride kesinlikle tezgahta mal bırakmasınlar. Özellikle de ben mesela bankalarda güvenlik görevlisi var. Durumu çok iyi kuyumcuların özellikle güvenlik görevlisi almasını tavsiye ederim. Özellikle hani burada güvenlik kuvvetlerinin özellikle yöneticilerden MOBESE kamerasını arttırılmasını istiyoruz.
İsim soyisim?
Mecit Ercan. İşte hakkımızı arıyoruz. Buradaki yurt dışına kaçan hırsızlar burada. Yakalandıkları belli. Bütün kamera kayıtlarında var. En ağır cezaları almasını istiyorum ki başkasının canı yanmasın. İnanın burada üç tane yatan terörist var. Ben terörist diyorum. Çünkü terörist illa eli silahlı dağda olması gerekmiyor. Bunlar da şehirdeki teröristler. İnan bunlar dışarıda olsaydı Hatay'a, Maraş'a giderlerdi. Orada da soygun yaparlardı. O kadar acımız varken görüyoruz hırsızlık yapıyorlar. Bunlar dışarıda olsaydı yine aynı şekilde hırsızlık yaparlardı. Bütün eşkaller belli. İsim, soy isim.